Merhabalar, ben Merve Bedir. Cebirhane Eğitim Kurumları'nda biyoloji öğretmeni olarak çalışıyorum. Ee, geçen seneki tanıtım videomuzda e, kendimi size tanıtmıştım. Bu seferki videomuzda Cebirhane'deki öğretmenlerimizin e, dedikodusunu değil, bilgi paylaşımını yapacakmışız. İzlediğimiz videolardan birkaç bir şey gördüm. Hakkımda söylenen ithamlar vardı. E, bugün burada hepsine cevap veriyorum hazırsanız. O zaman başlıyorum. <clears throat> İlk sorumuz. Ha işte buyurun. Evet. İlk soru. <laughs> En agresif. Arkadaşlar kim çıkardı bunu? Ee, buradan benim ve Nazım hocamın e, agresif olduğunu iddia eden arkadaşlara sesleniyorum. Mesela ne yaptık size? Ne agresifliğimizi gördünüz? Vallahi kuzu gibi insanlarız. Ee, bu soruya cevap vermiyorum. Çok sinirliyim. Ben agresif değilim arkadaşlar. Yine de e, arkadaşlarımızı seviyoruz. Ama bizi üzenlerin de nasıl müptelası olduk bilmiyorum. Geçiyorum. Evet, ne diyor? En sportif. Aa, şimdi. Erkek hocalarımızın hepsinin haftalık bir futbol maçı var. Ama ben tabii ki bunu sportiflikten saymıyorum. Benim e, bilenler bilir. E, spora karşı özel bir ilgim var. Spor yapanlara karşı bayılıyorum. Şimdi burada tabii ki her hafta spora gidip kendini geliştiren İlker Hocam ve Semih Hocam diyorum. İlker Hocam gitmeyince eriyor biliyorsun. Sonra bakalım. Aha. Issız adaya gitseniz hangi üç hocamızı yanınıza alırdınız? Issız adaya gitsem. Bir kere benim orada canım sıkılır. O yüzden muhabbet edebileceğim birini almam lazım. Tabii ki Eda arkadaşımı yanıma alacağım. Çünkü onunla çay içerken muhabbet etmesi aşırı zevkli oluyor. Sonra sevgili Zümrem Bayram Hoca'yı alırım. Niye bilmiyorum ama bence adada olmalı diye düşünüyorum. Bir de Melike Hocam'ı alırım. Çünkü ortalığı toparlar, yemek yapar, güzel yemek yapıyor. Adada işimiz çok olur. Cebirhane'de ilk kiminle tanıştınız? Şimdi Cebirhane'ye ben sıfırdan gelmedim. Zaten Eda Hoca ile benim çok uzun yıllara dayanan bir arkadaşlığım vardı. Ondan dolayı Tuncay Hoca'yı da tanıyordum. Ama ilk muhabbet ettiğim Semih Hoca'yı hatırlıyorum. Böyle şey, gömleği buraya kadar ilikli, daha böyle minnacık bebek gibiydi. Onunla ilk sohbet ettiğimi hatırlıyorum. Ama zaten bu konuda samimiyim. Burası aile gibi bir ortam. O yüzden e, herkesle muhabbet çok çabuk ilerledi.
Hangi hocadan ders dinlemek isterdiniz? Güzel soru. Şimdi ben sayısal çıkışlıyım evet ama matematikte biraz problemim var, bunu biliyorlar. Bu yüzden kesinlikle Abdullah Hoca'dan ders dinlemek isterdim. Efsane bir adam. Ee, bence işini de çok iyi. Ha, bu arada İlker'i de es geçemeyeceğim. Ee, ama sanırım Abdullah Hoca'nın dersine girip onu dinlemek isterdim. En teknolojik. Yani şimdi kime göre neye göre? Ben bazen fotokopi bile çıkartamıyorum yani. Bu benim suçum mu? Şimdi oturuyorum bilgisayarın başına. Sınav kağıdı hazırlayacağım. Abdullah Hoca diyor ki yarına kalkar mısın? Demek ki en teknolojik kesinlikle ben değilim. Ama kimi derim? Yani Yektu adam işi yapıyor şimdi. Yani doğruya doğru. Orada saygıyla eğiliyorum. Ben Word'ü zor kullanıyorum. <laughs> Kimin yerinde olmak isterdin? Ha, ay ben bunun cevabını düşünmüştüm. Kim demiştim? Ha, Abdullah Aysan. Sebebini o biliyor. Çünkü onun soyadı Aysan. Abdullah Hocam sen anladın. Devam ediyorum. Bu kim? En bonkör. Aa şimdi bir saniye. Burada kimsenin hakkını yiyemeyeceğim. Burası öyle bir kurs ki vallahi herkes çok bonkör. Canımız tatlı ister. Muhterem hocam tatlı alır. Tuncay hocam tatlı alır. Hiç o konuda burası efsane bir yer. Ama tabii ki kursumuzun bakkaliyesi Fatih Bakkal. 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 <laughs> Ee, sağ olsun jelibondan çikolataya kadar bizi teneffüslerde doyurur. Kendisine sevgiler. Bu arada Fatih Hocam bana agresif demişsiniz. Hayır, ne agresifliğimi gördünüz? O konuya çok takığım. Onu da bilahare konuşacağız. Aa, en çok konuşan bence Fatih Hocam. Arkadaşlar bir oyun oynuyor. Sanırsınız ki mecliste iddianame hazırlıyor, yemin ederim. Konuşuyor, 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 konuşuyor. Savunuyor, savunuyor, savunuyor ama olsun. Seviyoruz kendisini. Ya bu ne ya? <laughs> Çok özür dilerim. Ay bunun cevabı çok belli. <laughs> Çok özür dilerim. Ee, kendilerinden özür dileyemeyeceğim. Ama tabii ki Sinop arkadaşlar. En sevmediğim il. Hatta benim bununla ilgili bir fikrim var. Kendileri en kuzeyde oldukları için ben diyorum ki oh. Ha tamam oraya. <laughs> <laughs> Oraya böyle yapıyor. Girme, oraya gir. Girmiyor. En sakin. Hmm. Vallahi bence herkesin içinde bir şey var yani. Şimdi ben çok böyle lafım ağzımda çok konuştuğum için dışarıdan çok çirkef görünüyorum ama e, bence herkesin içinde var. Yeter ki damarına basın. Ama en sakin yine kimi derim? Merve Hoca. Aa, Merve Hoca. Merve Hoca çok sakin. Sevgili adaşım. O kağıtta kim yazdıysa alacağı olsun. En zeki. Kursumuzun zeka potansiyeli efsane. Vallahi hiç yalakalık yapmıyorum. Ama e, Enis Bey olduğunu düşünüyordum. Lakin dün akşam şahit olduğum bir futbol maçından sonra kendisinin artık en aa en agresif. Bir dakika ya, o Enis Enis. O Enis kesinlikle Enis. Onu lütfen Enis'i oraya koyabilir miyiz en agresife? En zeki bence Abdullah ya. Gerçekten Abdullah Hoca. Ya Tuncay Hoca falan hakkını yiyemem ama Abdullah Hoca. Adamın iyi. Ben de onun reklamını yapmaya oturmuştum. <laughs> En karizma. En karizma. Yani bir bakışı var. Böyle yaprak görse titriyor. Koridora bir girişi var. İnsanlar etrafa kaçışıyor. Tabii ki bu karizmasıyla Muhterem Hoca. <laughs> Hmm. Cebirhane'deki en çalışkan kim? Ya bu ne demek ya? Hepimiz çalışıyoruz bence. <laughs> Ama en çalışkan. Hmm. Ya herkes çok iyi yapıyor şimdi gerçekten. Ama tabii ekstra yapanlar, böyle daha fazla çaba sarf eden kim derim? Yani Fatih Hoca çok emek veriyor. Ee, şey, tabii ki bir saniye buldum. Sezgin Hoca arkadaşlar. Vallahi ağzımızdan laf çıkıyor, çıkmıyor. Sezgin Hoca orada. Ders programıydı, yazılı çalışmalarıydı, özelden, D M'den, her yerden Sezgin Hoca yürüyor. Yani şey yazıyor. Ee, kendisinin maşallahı var. Bir şey söylüyorsunuz, on katını yapıyor. Canım hocam, sevgiler. Kurumda kimin eksikliğini en çok hissedersin? Ay hepsi benim bebeklerim ya. Vallahi hepsini çok seviyorum. Ama kim gelmezse eksikliğini çok hissederim. Yani Bayram Dural olmayınca vallahi onun kahkahası eksik kalıyor. Bayram Hoca'nın eksikliğini çok hissediyorum. Kendisi hem zümrem, hem zümre başkanım, hem abim, hem dert ortağım. Kendisini çok seviyorum. En fanatik. Ay, <laughs> hepsi çok fanatik ama siz siz olun. Fatih Hoca'yla futbol muhabbeti yapmayın arkadaşlar. O kadar değişir ki o bebek yüzünün altından bambaşka bir insan çıkıyor, yemin ederim. Allah muhafaza Fenerbahçe kaybetmesin. En baba. En baba.
Nazım Hoca. İki tane çocuğu var ama sizin de var. Yok. Ee, Bayram Hoca. Beğenmedi. Ha en baba. Ha tamam çocuk an- <laughs> Mecaz anlamdaymış, tamam düzeltiyorum. En baba. Hmm, Tuncay Hoca mı? Yok ya. Tuncay Hoca da bazen çok <laughs> bazen çok rahat. Yemin ederim onun rahatlığı beni öldürüyor. Adam yürüyen bir hallederiz yuma, yemin ederim. Hocam şu hallederiz hocam. Ama hallediyor şimdi, hakkını yemeyeyim yani. Ama Bayram Hoca. En baba Bayram Hoca. Sanırım istediği cevabı alamadı birileri. Ya her şeyi konuşmayayım mı burada? En pozitif diyormuşum. Ee, en pozitif. Ya ben İlker'i çok seviyorum. Pozitif durmuyor ama kendisi çok eğlenceli. Bence en pozitif Semih değil. Çünkü o böyle bir karamsarlığa düşünce çıkamıyor. Ee, Eda ya. Eda. O bir tane. Kuşum. Eda tabii ki de. Hep güler yüzlü. Canım arkadaşım. En ciddi. <laughs> Bu soruyu geçen sene sorsalardı kesinlikle Sezgin Hoca derdim. Kendisinden hafif yollu bir tırsıyordum çünkü. Ama bu sene bir ponçik olmuş. Gülüyor falan. Emoji atıyor böyle. Kırmızısı. <laughs> Canım hocam. En ciddi. Bence Nazım Hoca da değil. Nazım Hoca da çok eğlenceli bir adam. Burada en ciddi yine Muhterem Hocam. <laughs> Allah öyle. Dıraram. En güzel giyinen. Yani bence hepimiz güzel giyiyoruz. Orası ayrı. Ee, istisnalar kaideyi bozmaz. Ben bu, buna erkek hocalarımızdan yola çıkarak cevap vereceğim. Hem cinslerimi bu topa sokmayacağım. Kadınların hassas noktasıdır kıyafet. Bu durumda tabii ki boss tişörtü giyen Bayram Dıral. Sen anladın sen beni Bayram Hocam. Halı sahada ama hangi hocamızın yanında olmak isterdiniz? Yemin ediyorum dün şahit oldum. Hepsi biçer döver gibi adam biçiyorlar. Ee, Nazım Hoca, neyse öyle demeyeyim. Bizim oralarda bir laf var ama diye <laughs> demeyeceğim. Demeyeceğim. Nazım Hoca çok sert oynuyor. Ee, ya buna da sanırım Abdullah diyeceğim ya. Ama çok ilginçtir. Muhterem Hoca çok sakin. Ee, Muhterem Hoca da olabilir. Abdullah Hoca da olabilir. Karar veremedim. Son sorumuz. En çok yemek. <laughs> Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hepimiz eşit miktarlarda, eşit ölçülerde yemek alıyoruz. Bazılarımız hatta az alıyor. Çok isteyen yok. Ee, bir de burada hakikaten hepimiz çok yiyoruz. Muhterem hocam, benim bir isteğim var. Hocalarımızın before after'ını yapalım. Ee, öncesi sonrası yapalım. Vallahi buraya zayıf gelen böyle eli yüzü toparlanmış bir şekilde çıkıyor. Ee, Cebirhane bütün hocalarına çok iyi bakıyor. Ee, fiziki anlamda da, mental anlamda da birazcık kursumu öveceğim. Vallahi hiç bu konuda mütevazı olamayacağım. Ee, ortam olarak çok iyiyiz. Yemek konusunda kimsenin sıkıntısı yok. Herkes istediği kadar yiyebiliyor. O yüzden en çok yiyen diye bir şey yok bana göre. Bunun dışında ortam olarak gerçekten bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Şahsen kendileri benim her anımda yanımda olmuşlardı. Neyse, bunları ben niye katlıyorum? Katlasınlar. Teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere.